Mukadder. Mukadder.
Aa.
Kalksana.
Ay ne oluyor? Oo. Ne var?
Ya ne oluyorsu var mı? Sabahtan beri telefonlar çalıyor zır zır. Kapılar açıp kapanıyor. Bir kalk da bak bakalım. Ee, kızların ne işler çeviriyorlar?
Allah Allah. Ben bir anlayamıyorum yani. Niye bir terslik olunca benim kızlarım oluyor bunlar?
Canım şimdi bana mı düşersen dururken? Bir git bak bakalım, bir öğren de gel ne oluyor?
Hayırdır, ne oluyor bu saatte?
Söyleyeceğim ama önce sakin ol.
Ya sen böyle yapınca ben daha çok geriliyorum.
Bu apartmandan biri söz konusu olunca ben de maalesef soğukkanlılığımı yitiriyorum.
Ay bak bayılacağım şimdi.
Tamam. Ee, Miray trafik kazası geçirdi.
Ne?
Teyze hoş, bunlar kesin kaçtı. Küçükçüğüm de şimdi alıştıra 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 söyleyecek.
Yok canım. Yok, yapmazlar öyle bir şey. Ay biz abimi arayalım yine de.
Geri kalanınız nerede?
Erman, Erman trafik kazası gelmiş Erman.
Bu gece üç tane trafik kazası geldi hocam, hangisi?
Erman, bak bunlardan bir tanesi benim kardeşim. Hastanın adı Miray Er, yanında da bir tane delikanlı varmış. Böyle güzel yüzlü esmer bir kız.
He, siyah uzun saçlı kız.
Ha?
Ha, ha evet.
Kendisini müşahede altına aldılar.
Tamam.
Evlatçım, bu saatte bozacının ne işi var sokakta?
Duydum diyorum anneanneciğim. Bozacı, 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 bozacı deyip bağırıp geçti.
Evet anneciğim, ben de duydum. Boza boza diye bağırıyordu.
Yani tamam anladım, anladım çocuklar ama insan gecenin bir saatinde yatağından canım bir boza istedi diye fırlamaz ki canım.
Boza içmezsem hayatta uyuyamazım, Allah cezamı vermesin.
Bak.
Vallahi anneciğim, yani Pelin benim öyle bir canımı çektirdi ki ben de boza içmezsem uyuyamam bu gece.
Boza.
Boza.
Boza, boza, boza.
Boza.
Annem de teyzoşum da bozacıyı yakalayayım diye indiler. O kadar.
İyi tamam da gecenin bu saatinde dışarıda başlarına bir iş gelse ne olacak?
Bir şey gelmez anneciğim, pastanede bekliyorlar onlar zaten. Vallahi anne boza içmezsek uyuyamayız biz bu gece.
Evet, kesinlikle uyuyamayız. Ha ha, İnsan evladı için nelere katlanıyor.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım.
İyi bakalım. Boz ayağını.
Ha?
Ha?
Evet.
İyi. Öyle olsun.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aç şu telefonu, aç.
Efendim ablacığım. Buldunuz mu Miray'ı? Ne?
Ay, ay, ay. Ay ne oluyor ayol? Ay.
Anne, üstümdeki etkin gerçekten nefes kesici.
Aa, boğuyorum seni yani, öyle mi?
Boğmuyorsun, hayatımın yutan elemanısın.
Yapma öyle deli deli haller anneye. Yapma. Aç telefonu.
Alo. Ne oldu? Sakin.
M R çekildi mi?
Her ikisi de gelir gelmez çekildi. Bir sorun görünmüyor.
Tomografi?
Temiz. Sadece çarpmanın şiddetiyle kollarında dokuz zedelenmesi olmuş. Birkaç güne bir şey kalmaz.
Ama yine de bu gece müşahede altında tutalım.
Kesinlikle. Hadi geçmiş olsun.
Hadi.
Miray.
Abi.
Tamam. Tamam, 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 tamam. Bak geçti. Hadi yorma kendini. Hadi ağlama, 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 yorma kendini. Geçti. Geçti. Tamam. Tamam. Ağlama, ağlama. Tamam. İyisin değil mi? Ha, bak bir yerinde ağrısızı yok değil mi? Bak.
İyiyim, iyiyim.
Güzel. Fatih.
Bizimkilerin haberi yok değil mi? Kimse bilmesin lütfen.
Yok. Merak etme. Sen şimdi düşünme bunları. Ne işiniz vardı sizin gece gece sokakta?
Benim yüzümden oldu abi. Dışarı çıkması için ben zorladım.
Hayır hayır. Benim benim yüzümden oldu yani. Ben çıkmak istemeseydim zaten başımıza bunlar bizim gelmeyecekti. Ben her şeyi gizlediğim için bunlar bizim başımıza geldi.
Tamam oynatma, tamam tamam oynama. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam yorma kendini, tamam. Hadi. Tamam, hadi.
Efendim doktor.
Şu an durumu nasıl?
Kardeşim nasılmış?
İyi iyi, merak etme iyi. Çok şükür bir şey yok.
Aa, Tarık çok iyi olduğunu söylüyor. Aa, ama istersen bir de kendi kulağınla duy ha.
Ablacığım Miray nasıl? Ne olur bana gerçeği söyle.
Abla. Miray iyi, merak etme. Çok şükür çiziği bile yok. Ben sadece bu gecelik müşahede altında tutacağım onu. Ama sadece bu gecelik, tamam mı? Merak edilecek bir şey yok. Abla, tamam bak ben kardeşimizin yanındayım.
İşte, tamam. Ben şimdi ne yapayım? Annemlere söyleyeyim mi?
Ha yok yok söyleme, söyleme. Gece gece telaşlandırmayalım şimdi. Zaten Miray da istemiyor. Ben gelince sabah bir hal çaresine bakarım.
Anladım. Bak eğer bir şey olursa ne olur bana haber ver, tamam mı?
Tamam, tamam görüşürüz. Hadi sen içini ferah tut ha.
Ya, ne yapıyorsun ya?
Sakin, sakin. Büyük bir şok yaşadın. Bunu tedavisi gibi düşün.
Efendim?
Hakan Okay'la mı görüşüyorum?
Benim, evet.
A K D Hastanesi'nden arıyorum. Fulden Eröz'ün acil aranacaklar listesindesiniz.
Fulden'e bir şey mi oldu?
Endişelenecek bir durum yok. Sakin olun lütfen. Hamileliğiyle ilgili kendisi şu an müşahede altında. Bir yakının yanında olması gerekiyor. Acil durumlar için.
Tamam, tamam ben hemen geliyorum.
Tatsız bir durum mu var Hakan Bey?
Ya Fulden'i hastaneye kaldırmışlar.
Niye?
Bilmiyorum, bebekle ilgili bir sorun var herhalde. Benim hemen çıkmam lazım Aysel, tamam? Sen Cenk'e haber verirsin.
Tabii veririm. Hakan Bey, geçmiş olsun. İnşallah Fulden Hanım bir an önce iyileşip aramıza döner.
Tülay.
Anne.
Geç şuraya otur.
Anne ben...
Evet. Ne olduğunu anlatacak mısın bana şimdi?
Sizi ayrı odalara aldık diye kızmadın inşallah.
Hiç sorun değil.
Neyse. Böylece ilk abi kardeş konuşmamızı rahat rahat yapabileceğiz.
Söyleyeceklerin hissettiklerimden daha ağır olamaz.
Tahmin edebiliyorum. O yüzden bu geceyle ilgili konuşmayacağız. Bu kazayı hiçbir zarar görmeden atlattınız ya. Bu bana yeter.
Neyle ilgili konuşacağız peki?
Miray, ben senin abinim. Abin. Ama biz bunu bilmiyorken seninle daha yakındık. Ne oldu şimdi bize böyle? Niye bana bu kadar soğuk davranıyorsun? Ha? Bana abi olmadan önce abiliği hissettiren ilk kardeşim sensin. Benim ilk kardeşim sensin. İşte bu da bana sorunun Tarık'la değil de Engin'le olduğunu düşündürüyor. Yanılıyor muyum? O zaman şu Engin'le ilgili problemi anlat da çözelim.
Ben Engin olduğunu öğrenince beni sevmezsin diye korktum.
Niye sevmeyeyim ki seni? Niye öyle bir şey yapayım?
Çünkü seni ben kaybettim.
Nasıl yaptım bunu?
Erken doğarak.
Daha yedi aylık ceninken bile bu kadar bilinçliydim diyorsun yani, öyle mi?
Değildim tabii.
Bak, eğer bana eskisi gibi davranmaya devam edeceksen ben bu konuyu şimdi burada kapatıyorum. Tamam? Sen ağlama, sen ağlama. Tamam mı? Dur, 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 dur. Ben sana sarılmaz mıyım? Gel. Gel buraya, gel, gel.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne oldu oğlum size böyle?
Sen nereden duydun?
Gülay söyledi.
Ha, ikinize de geçmiş olsun tekrar tekrar Fatih.
Miray'ı öldürüyordum Can. Kendi dalgınlığım yüzünden ona zarar verdim.
Ya öyle söyleme. Sonuçta bilerek isteyerek yaptığın bir şey değil. Kendini niye suçluyorsun Fatih? Yani neyse ki ikiniz de ciddi bir hasar görmediniz. Atlattınız işte.
Güneş haklı. İki güne unutulur.
Yani.
Dönelim dedi, dinlemedim. Israr ettim. En kötüsü de ne biliyor musun?
Ne?
Sanırım herkese durumu açıklayalım diye rahat davrandım. Kendi bencilliğim yüzünden Miray'ımın canına kıyıyordum Can.
Nereye gidiyorsun?
Hastaneye. Kızımı görmeye.
Anneciğim bak Miray iyiymiş. Abisi de yanında. Eğer kötü bir şey olsa ben burada olmazdım zaten.
Allah korusun Pelin'in başına böyle bir şey gelse. Evde oturur muydun?
Oturmazdım.
Güzel. Ben de oturamam. Gidip kendi gözlerimle kızımın ne halde olduğunu göreceğim.
Tamam ben de geliyorum.
Hayır, sen gelmeyeceksin. Sen burada ablalık yapacaksın. Eğer baban uyanacak olursa durumu sen idare edeceksin. Şunu kafana koy. O adamın artık en ufak bir başka şeyi kaldıracak takati kalmadı.
Harbi ha. Hadi senin yeni abi benim kaç yıllık eniştem. Ben niye aramıyorsam?
Kaç saattir neredesiniz siz kızım ha? Ne yapıyorsunuz burada? Hem Miray nerede?
Biz şey... Beki gitti babacığım, acil bir işi çıkmış. O gidince ben de Can'ı çağırdım. Bana yardım etsin diye pastane biraz şeyde kalabalıktı. Ee...
Kızım Miray nerede? Annen o da aşağıda dedi.
Burada baba.
Bir sorun yok değil mi evladım?
Yok anneciğim yok. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda, merak etme. Babacığım.
Oğlum.
Ne haber? Baba, benim bir işim vardı sabah. Miray ile Beki'den rica ettim. Sağ olsun onlar da beni kırmadılar. Oraya kadar gittik.
İyi. O zaman Beki de geldiğine göre hadi bakalım herkes sofraya. İşimiz gücümüz var. Çayları soğutmayalım. Hadi bakayım hadi.
E hadi.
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 Hadi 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 hadi.
Baksana hepsine. Ay halam canım ya.
Aha koptu geliyor.
Oy benim kuzuma bak. Aynı rahmetli dayısı Mustafa'ya benziyor. Ah benim Engin'im, seni çok bekledik.
Ay halacığım, o Engin değil Gazanfer, kurban olayım sana.
Ah. Hı.
Bak, bak Engin burada halam.
Allah Allah. Ah, oy benim kuzuma bak. Aynı rahmetli dayısı Mustafa'ya benziyor. Ah yavrum benim Engin'im, seni çok bekledik. Oh, çok bekledik seni. Ah, ah Engin'im.
Tarık efendim, Tarık. Engin Macide, Engin o, bakma sen onlara.
Allah Allah. Engin'i bulduk demedin mi mukadder? Tarık kim?
Halacığım, Engin işte bu sarıldığın güzelim delikanlı. Hanımefendi arada bir Tarık demeyi seviyor. Ne yapalım artık?
Gitti bu çocuk.
Geliyorlar bak hepsi birden.
Merhaba, merhaba, iyi akşamlar.
Ay canım, canım, canım.
Merhaba delikanlı.
Ay canım.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Merhaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ay kaç kişiler?
Ah ordu. Gel halam kurban olurum ben sana gel.
Hadi tekrar hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Biz de sizi bekliyoruz.
Ee baba, sen kendi arabanı kullanmayacak mısın?
Dalmışım. Seninle gideceğim diye düşündüm. Hadi bakalım bizim takım buraya.
Ben torunumla gideceğim. Konuşacaklarım var onun. Ee, Zafer, ben de annemle birlikte gideyim, onu yalnız bırakmayayım. Sen Esma Hanım'la Güneş'i alırsın.
Aa, ne münasebet canım. Ben oğlumun arabasıyla geldim, oğlumla dönerim.
Allah Allah! Torunumun arabasına da mı binemeyeceğim efendim?
Babaanneciğim.
Mukadder. Hadi artık gidelim. Anam aldı gel.
Keneyi çekip almak bile daha kolay, Allah cezamı vermesin. Anne gel.
Gelmeyeceğim.
Yani ben bu gece evime oğlumla birlikte döneceğim. Beğenmeyen bir taksiye atlar gider.
Aa, ay ne münasebet canım. Ayrıca bu arabanın kar lastiklerini de ben taktırdım bu sene.
Ay, sekiz günlük ömür, dokuz günlük nafaka isterim.
Ya Esma anneciğim ne olursun hadi gidelim artık evimize ya. Tamam buyurun hanımefendiler, siz buna binmek istiyorsanız binin, ben gidiyorum şu arabaya biniyorum gidiyorum ben. Tarık'cığım.
Sanki mesele arabaymış gibi.
Ben de gidiyorum o zaman. Hadi hadi oraya gidelim o zaman.
E biz de geliyoruz ya.
Anne, annem.
Ya moraliniz bozmaz gibi olmasın ama geç kalıyoruz.
Daha dükkanların kapanmasına on dakika var kızım.
O zaman acele edelim.
Kızım ne oldu?
Şekerlik.
Ay içime fenalık geldi vallahi ya. Ay biriniz sağdan biriniz soldan sıkıştırıp sıkıştırıp duruyorsunuz. Ay, aa.
Ay kabahat bizde değil efendim. Mukadder de ben de tığ gibiyiz.
Aa, siz bana balık etisin mi demek istiyorsunuz?
Hayır efendim, size şişkosun demek istiyor. Annemin öyle sağdan soldan evirip çevirme huyu yoktur efendim.
Annem lütfen.
Evladım sen de hangimize anne diyorsun lütfen başına isim koyar mısın? Hayır sonradan olma annelerinle karıştırıyorum.
Ay ay.
Bileyim yani.
Esma annem ne olur.
Siz benim torunumun nereden annesi oluyorsunuz efendim? Ayrıca onun adı Tarık değil, Engin, Engin.
Tarıkçığımla benim hukukum eskidir hanımefendi.
İşte kendiniz ağzınızla söylediniz.
Of.
Eski eskide kaldı hanımefendi. Artık bizim devrimiz. Yani Engin'imin öz ailesinin devri.
Babaannem lütfen yapma, lütfen.
Hadi canım. Ay bana Allah aşkına böyle düşünüyorum numaraları yapmayın. Düşünseydiniz zamanında düşünürdünüz de kaybetmezdiniz çocuğunuzu.
Esma abla.
Hanımefendi, ben oğlumu kaybetmedim. Benim oğlum kayboldu.
Orasını bilemem efendim.
Hanımefendi, o zehirli dilinizi bir daha gelinime uzatırsanız... vallahi torunumun hatırı var demem, onu kökünden koparıveririm.
Aa, ay ne terbiye, ay inanamıyorum ya.
Bu nasıl bir konuşma yani Hikmet Hanım?
Vallahi Yaşınıza başınıza.
evet. Annem de haklı. Müsaadenizle annem de haklı.
Gerçekten.
Yapılması
Olur mu canım?
Bakın,
Lütfen, lütfen şuna bir son verir misiniz artık? Bakın ben kaybolmadım, ben kaçırıldım.
Nasıl?
Ne dedin sen?
Ya. Anneciğim, ben pazar yerinde bana uzanan bir kadın eli hatırladım. Sonra beni bir arabaya bindirdiklerini, arabanın arkasında bir adamın ağzımı kapattığını hatırladım. Yani ben kaçırıldım, kaybolmadım.
Nasıl ya?
Vay vay vay. Kimleri görüyorum? Demek sonunda gelebildin ha?
Davete icap etmemek olmazdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.